Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, aldatılma durumu var mı? Yasak aşk durumu var mı? Hepsine bakacağız ne yapmamız lazım diye. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra eşleştirerek diğer 4 kartımızı seçeceğim. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı açalım. İlk kartımız İmparator kartımız, gerçekleşmesini istediğiniz olayların, uzun zamandır beklediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdeliyor bize. Aynı zamanda ilişkilerimizi gerçek temeller üzerine oturtmamız lazım ve sağlam almamız gerektiğini söylüyor. Aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar ne olursa olsun her şey bizim için iyiye gidiyor olabilir. İşlerimiz düzenli olabilir ama ne olursa olsun saf saklamak yok, boşlamak yok. İşimize, gücümüze, ilişkimize ne olursa olsun dört elle sarılıp tüm enerjimizi vermemiz gerekiyor. Aşk hayatınızda çok ama çok güzel haberler, çok güzel müjdeler alacaksınız. Fikir ayrılıkları ortadan kalkacak, sorunlarınız bitecek. Her istediğiniz, hani ilişkinizde de imparator olacaksınız. Aşk hayatınızda da imparator olacaksınız. İş hayatınızda da imparator olacaksınız. Yani tamamen kazanacağınız bir döneme gireceksiniz. Yeter ki gerçekleşti, yani uzun zamandır beklediğiniz olaylar gerçekleşince hemen sağlama alın, adımlarınızı doğru atın arkadaşlar. Bunlar sizin için daha iyi olacaktır. Bir elimizde asamız, bir elimizde narımız, yani emeklerimizin karşılığını, emeklerimizin Nasıl desem, özellikle para konusunda bir koyup beş alacağımız dönem. Bu yüzden her şeyi sağlam almamız gerekiyor. Sağlam adımlarla yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Elimizde narımız var. Biliyorsunuz nar bereketin temsilcisidir. Kısmetinizin artacağını, gelirinizin bollaşacağını söylüyor. Siz de böyle yapın. Savsaklamayın, boşlamayın. Tüm enerjinizi yapacaklarınıza yönlendirin ve her şeyin gerçekleşmesini bekleyin. Kılıç Kralı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yapılması gereken her şeyi yapmış. Girilmesi gereken savaşlara girilmiş, verilmesi gereken mücadeleler verilmiş. Tahtımızda oturuyoruz. Elimizde kılıcımız. Şu an olayları seyrediyoruz. Bize yansıyan ya da yapmamız gereken ne varsa her an müdahale edecek gibi duruyoruz. Aynı zamanda özellikle iş hayatınızda otorite sahibi birinden, konum sahibi birinden yardım alarak bir terfi alabilirsiniz, bölüm değiştirebilirsiniz, yükselebilirsiniz ya da yeni bir iş bulabilirsiniz. Burada iki nokta var. Biri alacağınız yardım, bir de size direkt uzanan yardım. Daha doğrusu isteyeceğiniz yardım. Bu alacağınız yardımlar konum sahibi birinden, bir konum sahibi birindense, otoriter sahibi birindense hiç korkmayın. Ama yanınızdaki biri, sizinle aynı pozisyondaki biri diyorsa biz şöyle yapalım, böyle yapalım, en iyisi biz olacağız. O insanlarla yola çıkmayın arkadaşlar, söylemiş olalım. Aynı zamanda aşk hayatınızda özellikle kadın boğa burcu arkadaşlara şunun müjdesini verebilirim. Partneriniz kafanızda sizinle ilgili düşüncesi oturmuş, sizinle evlenmek istiyor, evlilik için adımlar atmak istiyor ama biraz düşünüyor. Çünkü sizden emin değil. Yani siz isteyip istiyor musunuz bu evliliği ya da ilişkinizin ne kadar gideceğini belli etmeniz gerekiyor ki gerçek temeller üzerine atılsın artık ilişkiniz. Bunu da söylemiş olalım. Değnek şövalyesi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kendinize güvenmeniz sayesinde imkansızı başarabilirsiniz. Ne olursa olsun hızlı hareket etmelisiniz. Piramitler var atımızın altında, yükselişe geçeceğimiz bir dönem. Atınızı şaha kaldırmış, koşa koşa gidiyorsunuz. Önünüzde çok güzel kısmet ve fırsatlarınız var. Detaylara boğulursanız, düşüncelere boğulursanız kaybeden siz olursunuz. Ne yapmak istiyorsanız, aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, para neyse ne yapmak istiyorsanız hemen gerçekleştirin. Yok şöyle yaparsam böyle mi olur? Böyle yaparsam şöyle olur. Şöyle yaparsam bu olur. Bu düşüncelere kapılırsanız hiçbir şey yapamayacaksınız, söyleyeyim. Bu yüzden kendinize güvenin. Ne yapmak istiyorsanız gerçekleştirin. Özellikle aşk hayatınızda ne istiyorsanız detaylara boğulmayın. İkinci bir şans mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Barışmak mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Yeter ki bir an önce hareket edin. Yükselme dönemindesiniz. Yükselişe geçme dönemindesiniz. Her şey sizin için iyi olacaktır, detaylarla boğulmadığınız sürece.
Tılsım beşlisi. Arkadaşlar, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Kendi kendinize olan gücünüzü kaybetmiş durumdasınız. Artık yeter. İlk üç kartımız <clears throat> çok güzel çıktı. Sizin şu anki halinizden bahsediyor. Şöyle söyleyeyim, siz kendinizi böyle mi görmek istiyorsunuz? Etrafındaki insanlar sizi böyle görecektir. Siz kendinizi şu şekilde görürseniz etrafınızdaki insanlar da sizi böyle görecektir. Baktığınız pencereden geçin bir ayna karşısına, deyin ki sen dünyanın en değerli insanlarından, varlıklarından bir tanesisin. Kendini üzmeye ve yıpratmaya hakkın yok arkadaşlar. Tamamen gerekirse biraz bencil olun. Birazcık kendinize özen gösterin arkadaşlar. Aksi takdirde dediğim gibi biz kendimizi nasıl görürsek çevremizdeki insanlar da bizi öyle görecektir. Aksi takdirde daha fazla kayıp ve daha fazla boşluğa düşmüş oluruz. Bu da bizi daha fazla üzer. Bu yüzden hemen hemen bir stop yapıyorsunuz, bir duruyorsunuz. Kendinize olan güveninizi, gücünüzü ve kendinize verdiğiniz değeri tavan yapıyorsunuz ve yolunuza bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aksi takdirde kaybeden siz olursunuz. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim Boğa burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji büyü var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Tılsım dokuzlusu. Özellikle gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğiniz olaylar parayla ilgili ise hiç merak etmeyin arkadaşlar. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Bir bahçenin içindesiniz. Hem tılsım hem salkımlarla dolu ki bir elinizde zaten burada nar vardı. Nar da biliyorsunuz bütün halde adımınızı attığınız takdirde parçalanıp bolluk ve bereket saçacak. Burada direkt bir bahçenin içindesiniz. Hem paralarınız hem salkım salkım üzümleriniz var. Biriniz bereketinizin artacağını müjdeliyor kartımız bize.
Aynı zamanda arkadaşlar bir şey hedeflediniz. Ne olursa olsun o hedefinizden vazgeçmeyin. O yöne doğru kararlılıkla ilerlemeniz gerekiyor. Gelecekte şansınız çok açık ki ne olursa olsun boşlamamalı, savsaklamamalı, enerjinizi o yönde çok iyi kullanmanız gerekli. Bunu da söylemiştik kartlarımızla. Siz kendinizle barışık ki bu size yakışmıyor. Gücü ve kontrolü kendi elinizde tutan insanlarsınız. Elde edeceğiniz şansla beraber de zafere ulaşacaksınız arkadaşlar. Yeter ki ne istediğinizi iyi bilin. Bu sizin anahtar kelimeniz. Kazanç kapılarınız sonuna kadar açılacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Beklemediğiniz bir para gelebilir. Daha önce yaptığınız ama alamadığınız paralar varsa size ulaşabilir. Bir yerden para çıkabilir. Parayla ilgili sıkıntılarınız çözülecektir en kısa zamanda hem de. Bu yüzden siz daha çok maneviyata yönelin. Çünkü kendinizi çok güçsüz hissediyorsunuz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. Kendinize güvenmeniz sayesinde her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Ki gelmişsiniz de zaten. Yani daha doğrusu geleceksiniz de. Kılıç yedilisi. Hile ve ihanetin kartıdır kılıç yedilisi. Birileri bizim kuyumuzu kazıyor ki biz her şeyi yapmışız, tahtımızda oturmuşuz. Bu yüzden arkadaşlar kılıcınızı sakın elinizden düşürmeyin. Şu gördüğünüz arkada koalisyon yapan insanlar var. Bunlar özellikle iş çevreniz ve yakın çevreniz olabilir. Bir sirk var, sinsi sinsi yürüyen bir arkadaş var. Ne olursa olsun sorumluluklarınızdan kaçmıyorsunuz. Ne olursa olsun gerçekleri görmemezlikten gelmiyorsunuz. Ben en yakın arkadaşımdır yapmaz, şudur yapmaz, çok iyi bir insan yapmaz. Böyle düşünmüyorsunuz. Herkesten şüpheleniyorsunuz. Çünkü gölgede kalmış buradaki insanlar, art niyetli kötü insanlar, sizin kötülüğünüzü isteyen insanlar, arkanızdan kuyunuzu kazan, sizinle kaçak dövüşen insanlar ki sizinle yüz yüze geldiğinde zaferi siz kazanmışsınız, kazanacaksınız. Bunlar mağlup olacak. Bu yüzden hile ve ihanete ekstra dikkat edin arkadaşlar. Yoksa üzülen siz olursunuz. Özellikle partnerinizle aranızda sorunlar varsa bilin ki partneriniz sizi seviyor. Sizinle ilgili olumsuz düşünceleri yok. Onun kafasını karıştıran yakın çevresi var. Bu yakın çevresine çok ama çok dikkat edin. Gerekirse partnerinizi de bu konuda uyarın.
Kupa dörtlüsü. Arkadaşlar isteklerimiz, hedeflerimiz, taleplerimiz hepsi önümüzde. Hatta bize bir bulut tarafından da yardım ediliyor, el tarafından da, ama biz köz köz oturmayı tercih ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Umursamazlığınız sizin için çok büyük tehdit ve düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar sizi yanlış yönlendiriyor. Vücut dilinizle yeni olanaklara kapalısınız. Ne olursa olsun arkadaşlar, başarının verdiği emniyete sığınmayın. Yani şöyle söyleyeyim, her şeyi yapacak potansiyeliniz var, her şeyi başaracak, imkansızı bile başaracak gücünüz var ama siz kendinizi böyle görmek yerine umursamıyorsunuz, öteleştiriyorsunuz, öteliyorsunuz, uzaklaştırıyorsunuz kendinizi her şeyden. Bunu yapmayın arkadaşlar. Kendinizi yaşamınızdan, süregelen yaşantınızdaki olaylardan soyutlamayın. Ki kaybeden olmak üzeresiniz, hile ve ihanettesiniz. Bu halinizi gören insanlar lütfen daha fazla zarar vermeden hemen kendinize gelin. Özellikle vücut dilinize çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. İşinizde biraz ara mı vermek istiyorsunuz? Verin ama bu çok kısa olsun. Yani hemen işinizin başına dönün. Hile ve ihanet var çünkü. Partneriniz sizden biraz mola mı istedi? O molayı ona verin ama hep kendinizi hatırlatın. Çünkü hile ve ihanete uğrayabilirsiniz. Bunu aranızı bozmak isteyen insanlar olarak düşünün. Ya da partneriniz de size karşı bir şeyler yapabiliyor. Buna da yıldız haritanızdan bakabilir. Zaten ne olursa olsun sorumluluklarınızdan kaçmayın. Gerçekleri görmemezlikten gelmeyin arkadaşlar. Böyle köz köz oturmak size en büyük verilecek zarardır. Dediğim gibi kendinizi baktığınız pencereden böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Böyle mi görmek istiyorsunuz? Kararınızı verin ki ne istediğinizi çok iyi bilmek zorundasınız. Gelelim diğer 4 kartımıza. 4 diyorum ya, son kartımıza. Tabii gecenin bir yarısı artık kafa kalmıyor insanda. Ölüm kartı. Buradaki ölüm gerçek bir ölüm değil. Geçmişinizin ölmesinden bahsediyor. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek, dönmemeli. Artık kendinize yeni bir sayfa açacaksınız. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da bu sayfayı çok iyi değerlendirin derim. Ölüm kartı açık ve net bize şunu söylüyor. Kendinizle ilgili çok ama çok önemli bir sayfayı, çok ama çok sevdiğiniz bir sayfayı kapatıp yenisini açacaksınız. Üzüleceksiniz, yıpranacaksınız, ağlayacaksınız ama sonunda diyeceksiniz ki iyi ki bu sayfa kapanmış. Çünkü burada doğan güneş sizin için doğuyor. Yeni yeni şanslarınız, yeni yeni fırsatlarınız, yeni yeni ufuklarınız var.
Bu yüzden üzerinizdeki ölü toprağını atıp bir an önce canlanmanız lazım arkadaşlar. Bir an önce toparlanmanız lazım. Ne olursa olsun uğradığınız hile ve ihanetin en büyük nedenlerinden bir tanesi çözememenizin, daha doğrusu umursamazlığınız, düşüncenizdeki tutarsızlıklar. Bu da size geçmişinizle vedalaşmanızı, geçmişteki insanlarla, şu anki sevgilinizle, işinizle, her şeyle vedalaşmanızı sağlayabilir. Yeni bir sayfa açmanızı sağlayabilir. Ama ne olursa olsun sonunda üzülen taraf olmak istemiyorsanız Kupa dörtlüsünün dediklerini özellikle uyun derim arkadaşlar. Bir sonraki kartımız ölüm kartı çünkü siyah karttır, negatif karttır. Buna çok dikkat edin derim. Aynı zamanda aile içinde sağlık sorunları varsa öteletmeyin. Bir an önce ilgilenin. Aksi takdirde üzülebilirsiniz. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Ama ne olursa olsun geçmişe sağlam bir set çekiyoruz. Geçmişten bugüne gelen iyisiyle kötüsüyle her şeyi yok sayıp yeniden doğmuşçasına adımlar atıyoruz. Unutmayın, güneş her zaman doğacak. Ne kadar siyah olursa olsun hayat, gün, güneş her zaman doğacak ve sizin için doğacaktır. Yeter ki kendinize baktığınız pencereden kendinizi çok iyi, çok mutlu, çok huzurlu, çok dinamik görün arkadaşlar. Böylelikle kazanan siz olursunuz. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Aklınızda, kafanızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.